Teşekkür ediyorum. Sizi gördük daha iyi.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Başkanım. Oo, kıymetli müdürüm. Nasılsın abicim? Sağ olun. Evet, buyurun bakalım. Geldiniz. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Başkanım. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar. Evet, olduğunu da hallettik, sorun yok. İki çiçek de aramızda var. Doğası, havası ve iklimi ile eşsiz güzellikteki Antalya'mız, yüz ölçümüne göre yüzde elli altı ormanlık alanı ile Türkiye'nin en geniş ormanlık alanına sahip kenttir. O nedenle kentimizin akciğeri olan ormanlarımız bizim için büyük önem taşımaktadır. iki bin yirmi bir yılında yaşadığımız Cumhuriyet tarihinin en büyük Manavgat orman yangınında maalesef büyük kayıplar verdik. Can kayıplarımızın yanı sıra altmış bin hektarlık alan, yani seksen dört bin futbol sahası büyüklüğünde orman alanımızda zarar gördü. O günlerde nasıl söndürmek için mücadele verdiysek, sonrasında da yeşillendirmek için mücadele etmeye devam ediyoruz. Türk Eğitim Derneği, T E D, Uluslararası Tarım ve Gıda Konfederasyonu, Tarımkon, Ankara Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği yaparak ormanlara, orman köylülerine ve yeşil alanlarımızda ağaçlandırma çalışmalarını yaptık. Ormanlık alanlarımızı korumak ve çoğaltmak amacıyla işbirliği protokolü imzalıyoruz. Bu protokolle yangın, diğer doğal afetler ve doğal süreçte zarar görmüş karbon yutak alanlarının yenilenmesine destek olmak, yangın olasılığı yüksek Antalya'da orman ve diğer açık alan yangınları ile ilgili eğitim, çevresel bilinçlendirme yaparak önleyici tedbirler alınması amaçlanmıştır. Ormanların madenciliğe, betona, ranta karşı sürekli savunmada olduğu böyle bir dönemde asıl zenginliğin ağaçlarımız olduğunun bilinciyle hareket etmeye devam edeceğiz. yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü'nde Zeytin Park'ta Türkiye Ormancılar Derneği ile depremde zarar gören on bir ilimiz başta olmak üzere seksen bir ilimiz adına ağaç diktik. Hazırladığımız Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planı kapsamında iki bin otuz yılına kadar yüzde kırk karbon azaltımı ve iki bin ellide sıfır karbon hedefimiz doğrultusunda ağaçlandırma çalışmalarımızı hızla devam ettireceğiz.
Sayın Başkanımıza e, özellikle çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten bugünkü içinde bulunduğumuz durumu çok güzel özetlediniz.
Türkiye Ormancılar Derneği çok köklü bir dernek. Özellikle sivil toplum örgütü olarak üzerimize düşen toplumu bilinçlendirme yönündeki çabalarımız e, hızlı bir şekilde devam ediyor. Orman yangınlarında başarılı olmanın yolu yangın anındaki mücadeleden geçmiyor. Asıl önemli olan yangın öncesi çalışmalar. Bütün gelişmiş ülkelerin hedefleri yangın öncesinde toplumu duyarlı hale getirmek, o mücadelenin içerisinde bizzat yer almasını temin etmektir. Dikkat ederseniz çok olağanüstü koşullar nedeniyle sel baskınları eskisi gibi değil, toprak kayması, heyelan eskisi gibi değil, orman yangınları eskisi gibi değil, daha büyük mega yangınlara, mega afetlere, can ve mal kaybına dönüşüyor. Artık yerelden de bu desteğin verilmesi, belediyelerimizle yapılacak olan işbirliğiyle bu sürecin tamamlanması lazım. Biz içimizdeki bu konuyu geçmişte yaşamış tecrübeli arkadaşlarımızla köprü olmak istiyoruz ve bu işi hep birlikte başarmak istiyoruz. İnşallah yolumuz açık olur, amacımıza ulaşmış oluruz. Sayın Başkan'a ben çok teşekkür ediyorum böyle bir imkan verdiği için. Sağ olun, var olun.
Efendim buradayız. Evet başkanım.
Evet, tekrar hayırlı.